Merhaba, ben Berkay Gümüşay. Bu videoda algoritma analizi ikinci ödevinde bize verilen iki adet sorunun çözümünü anlatacağım. İlk soruda bizde n adet kişi içerisinde doğruyu söyleyen en az bir kişiyi bulmamız istendi. Ben 100 kişi için olan çözümünü raporumda anlattığım için burada 8 kişi için olan iki farklı çözümünü göstereceğim. Burada öncelikle D, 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 Y, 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 D, D şeklinde bir 8 adet kişimiz var sıralı olarak. D'ler doğruyu söyleyenler, Y'ler de yalan söyleyenler olarak kodladım. Burada öncelikle normal merge işlemi yapar gibi bu kişileri ikiye bölüyoruz. D, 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 Y, Y, Y ve D, D olarak ikili gruplara ayırıyoruz ve sorgu işlemini yapıyoruz. Sorgu işleminde en az bir adet karşıdakinin yalan söylediğine dair bir cevap alırsak bu ikiliyi eliyoruz. Zaten doğruyu söyleyenlerin sayısı yalan söyleyenlerden fazla olduğu için DD ikilileri denk geliyor ve bunlar her zaman üst tura çıkıyor. Burada DD ikilisinde ikisi de karşıdakinin doğruyu söylediğini söyleyeceği için bunları üst tura geçiriyoruz. DY ikilisinde doğruyu söyleyen kişi karşıdakinin yalan söylediğini söyleyeceği için bunları eliyoruz. İki adet yalan söyleyen kişide ise 4 farklı durum gerçekleşebiliyor. Bu 4 farklı durumdan sadece yine olduğu gibi, öncekilerde de olduğu gibi ikisinin de birbirinin doğruyu söylediği durumları kabul ediyoruz ve sonraki tura geçiriyoruz. DD ikililerinde de yine ikisi de birbirinin doğruyu söylediğini söyleyeceği için sonraki tura geçiriyoruz. Buradaki YY ikilisinde ben ikisinin de doğruyu söylediğini varsaydım ve bu şekilde işlemimi yaptım. DD yani ikisi birbirine yalan söylüyor deseydi eğleneceklerdi ve daha bile kısa bir yolla bulacaktık sonucu. Ama ben biraz daha uzatmak için bu şekilde bir tercih yaptım. DD ve DD, YY, DD olarak ikililer kaldı. Ve burada da şöyle bir işlem uyguluyoruz. Raporumda da burada anlattığım şekilde T sıradaki kişiyi T artı N bölü 2 sıradaki kişiyle eşleştiriyoruz. Yani burada 6 kişi var. Birinci sıradaki 1 artı artı bölü 6 bölü 3, yani 1 artı 3. İkinci sıradaki 2 artı 3. Üçüncü sıradaki 3 artı 3 sırasındaki kişiyle eşleşecek. Yani birinciyi 4 ile, ikinciyi 5 ile, üçüncüyü de 6 ile, 6. ile eşleştirerek işleme devam ediyoruz. Burada eşleşmeler yapıldı mı? D, Y, D, D ve Y, D şeklinde 3 adet ikili grubumuz oluyor. Burada da sorguları yaptık mı? D, Y ve burada D, Y ikilisi eleniyor. D, D ikilisi kalıyor yine önceki de olduğu gibi. Ve Y, D ikilisi de eleniyor. Ve sonuçta D, D ikilisi kalarak doğru sonuca ulaşmış oluyoruz. Buradaki örnekte de D, Y, D, Y, D, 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 Y şeklinde bir 8 kişilik grup oluşturdum. Buradaki grupta da ikili gruplandırmaları yaptık mı? D, Y, D, Y, D, D ve D, Y oluşuyor. D, Y'ler yine eleniyor olması gerektiği gibi. D, D kalıyor sonuca ve en son D, D kaldığı için de sonuca ulaşmış oluyoruz. Bu soru için çözümüm bu şekildeydi. Şimdi ikinci soru olan kilit anahtar eşleşmesi problemine geçelim.
Burada bu soruda önce kodumu anlatayım. Burada kodumda kullanıcıdan n sayısını aldım. Daha sonra n sayısında kullanıcıdan anahtar ve kilit dizilerini girmesini istedim. Daha sonra kullanıcı anahtar ve kilit dizilerini girdikten sonra bunları ekranda kullanıcıya gösterdim ve burada bu problemin tamamını çözen tek bir fonksiyon yazdım. Match keys and locks fonksiyonu bu problemi çözüyor. Fonksiyona anahtar ve kilit dizilerini gönderiyoruz ve sıfırıncı elemanla n-1 sayısını gönderiyoruz. Yani baştaki elemanla sondaki elemanın indislerini gönderiyoruz aslında. Daha sonra bu işlem çözüldüğünde match olduğunu gösteren bir fonksiyon, bir kod yazdım buraya. Kullanıcıya eşleşme sonrası sırayı gösteriyor. <coughs> Buradaki match keys and locks fonksiyonu aslında temelde bir quick sort işlemi uyguluyor. Fakat bizden ödevde bir şart sunuldu. Anahtarları ve kilitleri kendi içerisinde karşılaştıramayacağımıza dair, birbirleriyle karşılaştırmamız gerektiğine dair. O yüzden burada quick sort işleminde anahtar elemanlarını sıralarken kilitlerin pivot elemanını alıyoruz. Kilitleri sıralarken de anahtarlardan gelen pivot elemanları alarak yapıyoruz. Daha sonra recursive bir şekilde bu fonksiyonu döndürüyoruz. Tekrardan çağırıyoruz. Burada partition fonksiyonu asıl sort işlemini uygulayan fonksiyon bu fonksiyon. Burada i'yi low'a ve j'yi de high elemana atıyoruz. Daha sonrasında burada i j'den küçük eşit olduğu sürece, yani i baştaki elemanda, j de sondaki elemanda olduğu sürece birbirlerini geçene kadar bunu döndürüyoruz. Tek ve çift sayı eleman olmasını da burada göz önünde bulundurdum. Burada j sıfırdan büyük olduğu sürece, yani j dizinin baştaki indisini geçmediği sürece ve j pivot değerinden daha büyük olduğu sürece döndürüyoruz. Çünkü j dizinin sağ tarafında bulunuyor. I de dizinin sol tarafında bulunuyor. Bunları sol tarafta küçükler, sağ tarafta büyükler bulunması gerektiği için burada J'de küçük eleman bulana kadar, i'de de büyük eleman bulana kadar ilerliyoruz. Burada bir istisna var. J indisindeki değer pivot, bize gönderilen pivot değerine eşitse bunu en başa atıyoruz. Dizinin high indisine, yani en uçtaki indisine atıyoruz. Burada i'yi pivot değerinden küçük olduğu sürece ilerletiyoruz. Yani az önce de dediğim gibi yani birbiriyle bunları swaplayana kadar i'yi arttırıyoruz. Daha sonra burada i eğer pivot değerinden daha büyük veya pivot değerine eşit bir değere denk geldiyse birbiriyle swaplama işlemini yapıyoruz. Daha sonra burada bütün swap işlemleri bittikten sonra tekrardan sonraki yapacağımız partition fonksiyonuna pivot değerini gönderebilmek için iki adet swap işlemi uyguluyoruz. Önce i ile j'nin indislerini birbiriyle swaplıyoruz. Daha sonra indisindeki değerleri birbiriyle swaplıyoruz. Daha sonra i ve high, yani en uçtaki değerin indislerindeki değerleri birbiriyle swaplıyoruz. Daha sonra i'yi döndürüyoruz. Yani her zaman en uçtaki değerin dönmesini sağlıyoruz bu şekilde.
Burası bu şekildeydi. Daha sonra burada bir swap fonksiyonu var. Bu swap fonksiyonu çok komplike bir fonksiyon değil. Verilen iki değerin iki adet değişkenin değerlerini birbiriyle swaplıyor. Burada bir adet fonksiyon çıktım var. Dilerseniz önce bunu göstereyim. Çünkü burada tek tek swap işlemlerini de görebiliyoruz. Burada ilk başta bize pivot 3 olarak gönderilmiş key anahtar dizisinin partition işlemine, anahtar dizisinin sıralama işlemine pivot 3 olarak gönderilmiş. İlk baştaki eleman da 3 olduğu için burada. Buradaki ilk baştaki eleman da 3 olduğu için J bu ilk şu kısımda gösterdiğim şuradaki koşula uyduğu için J kendisiyle, yani 3 ile 3'ü burada biz swaplama gereği duymuş. Orada koyduğum condition'dan dolayı. Daha sonra burada swaplama işlemlerine devam ediyoruz. Bize verilen değer 3, bize verilen pivot değeri 3 ve buradaki 5 ve 4 de 5 ve 1 değerleri birisi 3'ten küçük, birisi 3'ten büyük değerler olduğu için birbiriyle swaplıyoruz. Daha sonra 4 ve 2 yine birisi 3'ten büyük, birisi 3'ten küçük değerler olduğu için yine birbiriyle swaplıyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz. Daha sonrasında burada locks dizisine geçmiş. Burada da yine aynı şekilde az önce anlattığım gibi swaplama işlemlerini yapıyoruz. Keys'de yapıyoruz, locks'da yapıyoruz. Ta ki bunlar sıralı hale gelene kadar. En sonunda sıralı hale 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde sıralı hale geldi. Burada da isterseniz tekrardan bir fonksiyonu çalıştıralım. Burada mesela 7 adet değer olsun. 1'den 7'ye kadar elemanları girelim mesela. 7, 2, 5, 4, 3, 1, 6 olsun bir de mesela. Sıralamayı da nasıl koy? İkinci sıralamasında 4, 3, 5, 1, 2, 6 ve 7 koyalım mesela. Burada da ilk başta bize verilen karışık anahtar ve kilit dizilerini görüyoruz. Daha sonrasında da burada da sıralı anahtar ve kilit dizilerini görüyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.